Evet arkadaşlar, Emre Çakmak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arora'nın Freedom elli modelini tanıtacağım. Ee, şimdi bu model özel bir model arkadaşlar. Yeni geldi. Eskilerine göre farkı nedir? Nasıldır? Ee, kullananlar vesaire eskiler var ama motor güncellenmiş bir motor. Bir de ben anlatayım arkadaşlar. Bayağı sürpriz bir motor. Bence izlemesi, izlemelisiniz arkadaşlar. Çünkü bir tık e, içine kadar inceleyeceğim. Bir tık normal YouTuber'lara göre. Şimdi arkadaşlar zaten bu kasa standart. Her modelde kullanılan bir kasa yani. Şasi olarak granajların birçok parçasının ortaklığı olarak mesela R K S'de Blazer, Motolux'te Nirvana, Cuba'da Cuba Space vesaire ama her modelin bir eksikleri olduğu için bu modelde bayağı güncellemişler. Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk önce gösterge kısmından başlayalım. Zaten aynaları güzel. Şu açma kapama tuşlar vesaire standart. Hepsinde olan modeller. Şöyle güzel bir kalın basmalı bir anahtarı var. Şurada iki tane gözü var. Burada bir tane e, telefon şarj etme U S B yeri var. Çalışıyormuş ama denemedim. Şimdi gösterge, yeni dijital gösterge geldi arkadaşlar. Böyle güzel bir karşılama yapıyor. Hiç motorda benzin yoktu. iki buçuk litre benzin aldım arkadaşlar motora. E, depo yarıya geldi. Demek ki göstergesi doğru. Bu motorun kilometre sayacı, bu devir saati, bu da akü voltajı arkadaşlar. Şu ezan bitsin devam edeyim. Çünkü sese etkisi olacak. Evet, ezan bitti. Şöyle göstergenin selamlamasını tekrar görelim. Şurada akü voltaj göstergesi var. Devir saati var arkadaşlar. Hız kesinlikle doğru gösteriyor. Sayaç da doğru gösteriyor. Benzin de doğru gösteriyor arkadaşlar. Ee, farları şu Blazer kullananlar bilirse ya işte idare eder. Çok çok da iyi diyemem farları için. Ama şu Arora Verano'nun farları mükemmel. Yani bunlara göre arkadaşlar.
Şimdi zaten şu görüntü yani çok alışkın olduğumuz bir görüntü. Ekstra koru dem-, koruma demirli geliyor. Arora'nın kendi markasının fren, e, merkezleriyle geliyor. Şimdi bu motor arkadaşlar alt makinesi Honda'nın Spacy'sinin kopyası. Yani alt makina Honda Spacy kopyası arkadaşlar. Şöyle göstereceğim daha detaylı. Bunda nasıl anlarız? Şu beyaz kapak gör-, görürseniz Aurora'larda Honda kopyası oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bunun içini de açacağız. Bakacağız. Gerçekten Honda'nın kopyası mı diye. C C olarak kaç C C bir şey diyemem. Ama gerçek elli ve seksen yüz C C'lere göre çok daha güçlü. Sele altı bu kadar. Şimdi arkadaşlar selenin altını bir kaldıralım. Evet, selenin altını kaldırdık. Arkadaşlar bir kere G altı değil kesinlikle. Şu saplama başlarını gören zaten Honda'nın kopyası olduğunu anlar. Manifold farklı. Şu karbüratör P D yirmi iki. Normalde G altılarda P D yirmi dört karbüratör var. Bu yirmi iki yani daha küçük bir karbüratör. Daha az yakacağı kesin. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Karbüratör Honda'nın karbüratörüne fiziğe çok benzettim ya ben bu karbüratörü. Şu kapaktan zaten Honda'nın kapağı olduğu belli. Silindir pistona kadar göremeyeceğiz ama motorun sesinden Honda olduğu zaten belli. Gaz yiyişinden, çekişinden kullandım yani üç kilometre zaten belli etti kendini. Şöyle bakın şu bağlantıları falan çok kuvvetlendirilmiş bir model. Normalde bunların şu bağlantıları çok zayıf. Arka amortisörleri zayıf. Bunların hep kuryelerde paket atarken kuryecilerin sıkıntısı amortisör yamultuyor. Amortisör çok yumuşak. Bel veriyor. İki kişi sıkıntı yaratıyor ama bunda öyle bir şey yaşanacağını düşünmüyorum. Alt şase bağlantıları da güzel. <clears throat> Yakıt tüketimi olarak arkadaşlar iki buçuk litre civarı yakacağını ben size söyleyebilirim. iki iki buçuk litre. Şimdi basalım marşına. Zaten marş sesinden az çok anladınız motorun sesini. Şey yani çalışmasından. Honda'nın kopyası oldu. Motor bakın. Bildiğiniz Space gibi çalışıyor ya. Sesinden vesaire. Şöyle bir ufak gaz verelim. Yani elli C C'ler gibi değil. Ya şunlar gibi. Şöyle arkadaki G altı gibi değil. Honda Space yani. Hani Honda'cılar bilir. Ama şöyle söyleyeyim. Aurora'dan bu modeli istediğinizde Honda motorlu elli C C istiyorum demeniz lazım. Yoksa şundan verebilir size, yani şunun motorlusundan. Onun için bunu belirtmeniz gerekiyor. Bir de bu Honda motorlunun karbüratörlü ve enjeksiyonlusu var. Siz hangisini tercih edersiniz? Ben her zaman karbüratörden tercih yanayım. Ee, zaten bu motorun hız videosu YouTube'da var. Onu izleyebilirsiniz. Buradan İzmir'e selam olsun. Ee, daha ne diyeyim ki? Yani şu motoru alıp da, yani bu Honda motorlusunu alıp da memnun kalamayacağınız, yani memnun kalmama gibi ihtimaliniz yok. Kupa, kupa zaten standart kupayı biliyorsunuz ama şu alt bağlantıları bunların zayıftı. Onu da çözmüşler. E, motoru zaten güzel. Bence başarılı arkadaşlar. Bakın ak-, akü voltajı direkt geldi zaten on dört nokta dörde. bin beş yüzde çalışıyor motor. bin beş yüz bin altı yüz arası. Gayet iyi bir devir. Birkaç gün sonra size bir ufaktan yol videosu çekerim arkadaşlar. Sormak istediklerinizi sorun. Şimdi şu varyatör kapağını bir sökelim bakalım içeride ne var. Al. Ver şimdi. Evet arkadaşlar. Motorun da varyatör kısmını söktük. Sade inceleme amaçlı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. İlk önce arka varyatörden başlayalım. Şu şimdi Çinli'nin G altısı. G altı değil. Bir kere bu Honda'nın arka varyatörü gördüğünüz gibi.
Daha küçük G altı Çinli değil yani. Bu da tası. Bu Honda'da. Honda büyük ihtimal Honda'nın Spacy Alpha modelinin ya da Furkan senin Activa vardı ya saç kısa onun arka ama onun aynısı değil. Bu Honda'nın Spacy ya da Spacy Alpha diye geçiyor. Bak şurada da motor kodu yazıyor. Ne motoru diye. yüz elli H diyor. Jinlang. Jinlang firma, firmasına yapılmış, yaptırılmış bu motor. Şu krank keçelerinin yapısı bile Honda yani. Seninki de hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Böyleydi. Şimdi arkadaşlar işin güzel yanı, ee, şunu da söyleyeyim. Kayış numarası da bu. yedi yüz yirmi bir on sekiz buçuk nokta otuz. Bu kayışa bakacağız. Honda'nın hangi modelinin kayışı diye. Bando ama dandik bandolardan. Şimdi gel Furkan buraya. Şu kapak zaten Honda'nın kapağı yani. Bariz belli. Tamam mı? Şimdi bu varyatör, e, bu motordan çıkan. Bunu da internetten N on birden ben almıştım zamanda. Elimde vardı. Honda'nın şey, e, Space'inin varyatörü diye. Bak bu varyatör Honda Space'i. Bu varyatör, e, bu motordan çıkan. Bak arka sacları bile aynı yani. Görüyor musun? Şuradan şöyle göstereyim. Şimdi şunu bir gel motora takmayı deneyelim bagası şekilde. Bagaları da aynı arkadaşlar. Bagaları tarttık. Hatta gösterelim. Mesela bak bu motorun orijinal bagaları. Öyle dandik bagaya da benzemiyor yani arkadaşlar. Teflon değil yani. Öyle dandik teflonlardan. Kaç gram? on üç gram. O varyatörün bagalarına, şunun bagalarına bakalım. Bu da on üç gram. Yani bagalar bile Honda ile aynı ağırlıkta. Bak varyatörü gel. Gel abisi bak. Birebir oldu, gördün. Honda'nın varyatörü birebir oldu. Kapağı da tak. Tık geçsin. H M Z diye bir firma ürettirilmiş. Yani bugün varyatörü bozulsa Honda'nın git varyatörünü al tak. Aa da oldu yani. İç yapısı bile aynı. Şu burçlarında bir mikron derecede boylarında uzunluk kısalık farkı var ama sonuçta malzeme kopya yani arkadaşlar. Yani belki crank stroke'unda mikron bir uzunluk ya da kısalık olabilir. Piston çapında mikron kısalık uzunluk olabilir. Ama sonuçta kopya yani. Birebir aynısı olmasa da çok yakın bir kopyasıdır. Yani çok yakın, çok benzerdir. Gördüğün gibi varyatör oturdu yerine.
Burayla konuyu kapatıyoruz. Jinlang diye yüz elli H firmasında yaptırılmış bir motor. Ee, yani gördüğünüz bak, yağ boşaltma filtre yeri burada vesaire arkadaşlar. Demin tanıtımda size söylemeyi unuttum. Motorun kullanımı, gidişi, dengesi olsun vesaire, öyle yamuk gitme, ne bileyim yamuk esneme, balanstır, sağa sola çekmedir. Kesinlikle öyle bir şey yok. Konforu da yani normal. Çok yumuşak değil, çok da sert rahatsız eden sertlikte değil. Güzel yani arkadaşlar. Bu durum bu. Alacak olanlara tavsiye ediyorum. Honda kopyası alt makineli elli cc bir motor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.